Merhaba arkadaşlar. Tarih 31 Temmuz 2022. Niğde Çamardı Alaca Lorit Dağı'na geldik. 3588 rakıma çıktık. Manzara süper. Sizinle paylaşmak istedim. Çok şükür çıkabildik. Amatör bir dağcı olarak çok zor oldu. 3588 rakıma çıkabildim. Görüyorsunuz, Türk bayrağımız sallanıyor. Sonunda çıktık. Alaca Lorit'in zirvesindeyiz. Buraya çıkan herkes adını yazıyor. Şimdi birazdan ben de yazacağım. Selman Kılınç diye. Şu eşsiz manzaraya bakın arkadaşlar. Bu rezilliğe değer. Görüyorsunuz halen kar var. Manzara 10 numara. Sonunda çıktım çok şükür. Bayağı bir korktum çıkamayacağım diye ama çıktım. Azmettim, başardım. Halen soluk soluğa kaldım. Kusura bakmayın. Çünkü çok zor oldu. Saatimiz 6'yı 19 geçiyor. Bakalım inebileceğiz mi? Manzara süper arkadaşlar. Bakın halen kar var. Sevgiler ve saygılar diliyorum. Ben Selman Kılınç. Kanalıma abone olmayı unutmayın.